Ben burada her bir karenin kenarını bir birime alacak olursam şöyle buralar 1 1 olduğunda AF uzunluğum K2 K K kök 5'ten kök 5 olur. Yine bakın 1 olur. Buranın tamamı 2. Tekrar burası kök 5 oldu. Burası 1 oldu. Sonra şunu da birleştirecek olursam alan AFE eşittir. Sinüs FA, FA açısına alfa diyelim. Şöyle alfa olsun. 1 bölü 2 çarpı kök 5 çarpı kök 5 çarpı sinüs alfadır. Buna göre ben bu alanı şöyle de bulabilirim. Bütün karenin alanından şuradaki 3 üçgeni çıkarırım. Buna göre alan AFE'yi öyle bulalım. Bir de alan AFE bütün kareden, bütün kare şöyle 2 dediğimden 2 çarpı 2 eksi bir üçgen alanı yani 1 çarpı 2 bölü 2 eksi şuradaki alttaki üçgende yine 1 çarpı 2 bölü 2. Son olarak üstteki şu üçgende bulacak olursam bu da 1 çarpı 1 bölü 2'dir. Buradan AF alanım 4 eksi 1 eksi 1 eksi 1 bölü 2'den alan AFE 2 3 bölü 2 eşittir. Ki ben bunu şöyle şunu düzenleyecek olursam 5 bölü 2 sinüs alfa olarak yazabilirim. Buradan ikiler sadeleşirse sinüs alfa değerim 3 bölü 5 bulunur. Doğru cevabımız B seçeneği. ABC üçgen dikten dikildiği için Öklit'ten bahsedebilirim. Şurada HCX dersem 4 kök 2'nin karesi gördüğü taraf yani 2 kök 2 çarpı tamamı yani x artı 2 kök 2 olacaktır. Buradan bakın burası 32 oldu. Eşittir 2 kök 2 çarpı x artı 2 kök 2 olur. Düzenlersem 2'ye böldüm zaten 16 oldu. 16'yı kök 2'ye böldüm 8 kök 2. Burayı da kök 2'ye böldüm 1. Yani 8 kök 2 eşittir x artı 2 kök 2'den x eşittir 6 kök 2 bulunur. Burası 6 kök 2. Sonrasında yine Öklit yapacağım. Bu defa AC'ye A dersem AC'nin karesi yani A kare eşittir gördüğü taraf x 6 kök 2 çarpı tamamı. Tamamı nedir? 8 kök 2'dir. Buradan A kare eşittir ne yapar? 96. Her iki tarafı kök içerisine alırsam eğer A eşittir 4 kök 6 santimetre bulunur. Doğru cevabımız D seçeneği.
A, B, H üçgeni 3, 4, 5 üçgeni, dolayısıyla AB 5 cm olacaktır. C noktasının D uzaklığı dediği için dik olacaktır ve ben buraya CK dersem benden CK istiyor. CK'ya şöyle H diyelim. Ben alan ABC'yi iki farklı yöntemle bulabilirim. Bakın alan ABC bir taraftan BC çarpı AH bölü 2'dir. Yani 10 çarpı BC'miz 10. AH 3 bölü 2'dir. Diğer taraftan da AB çarpı yani 5 çarpı CK H bölü 2 eşittir. Buradan ikiler sadeleşir. 5H eşittir 30 olur. Her iki tarafı 5'e böldüğümde H eşittir 6 santimetre olacaktır. Doğru cevabımız C seçeneğidir. ABC üçgeni ikizkenar bir dik üçgendir ve G noktası ağırlık merkezi olan ikizkenar dik üçgende kenar ortay aynı zamanda dik kesiyordu. Bakın tamamı 15 santimetre olduğundan burayı ne yapacak? 15 bölü 2, aynı şekilde buranın tamamında 15 bölü 2 santimetre olarak bölecektir. Yine muhteşem 3'ten dolayı AH diyelim buraya. AH uzunluğunun tamamı da 15 bölü 2 olur. Ben şunu biliyorum. 1'e 2 oranında bölüyordu. Dolayısıyla AG'miz 5 birim olduğunda GH 5 bölü 2 olacaktır. Yine HK'yı bulmak için 3'ü çıkarırsam, yani KC'yi çıkarırsam buradan da şu kısım 9 bölü 2 olur. Benden GK istiyor. Ben GK'yı x dersem Pisagor teoreminden x kare 5 bölü 2'nin karesi artı 9 bölü 2'nin karesine eşittir. Buradan x kare eşittir 25 artı 81 106 bölü 4 oldu. Her iki tarafı kök içerisine alırsam eğer x eşittir karekök 106 bölü 2 santimetre bulunur. Doğru cevabımız E seçeneği. ABC ikizkenar üçgen olduğundan dolayı tepeden indirilen dikme tabanı iki eş parçaya böler. Tamamı 20 santimetre olduğundan 10-10 parçalayacaktır. Bakın buraya 10 kaldı. 15'in 10'u buradaysa buraya da 5 kaldı. 5, 12, 13 üçgeninden burası ise 12 santimetre oldu. Benden AB istiyor. AB'yi bulmak için ben ABX dersem Pisagor teoremi uygulayabilirim. Buradan x kare bakın 10'un karesi artı 12'nin karesine eşit. X kare eşittir 100 artı 144'ten 244 olur. Her iki tarafı kök içerisine alırsam eğer bu da 4 çarpı 61 olduğundan x eşittir 2 kök 61 santimetre olacaktır. Doğru cevabımız D seçeneği.
ABC üçgeninde B'nin açıortay olduğundan 2'nin gördüğü AB'ye K dersem 4'ün gördüğü BC 2K olacaktır. İç açıortay teoreminden bunu söyleyebilirim. Buradan bakın öyle bir dik üçgen ki bir dik kenar K iken hipotenüsün karşısı 2K. Yani bu üçgen 30-60-90 üçgeni. Dolayısıyla K'yı gören 30 derece, 2K'yı gören 90 derece, burası da 60 derece olacak. Şöyle açılarım 30-30 paylaşacaktır. Burası 30 ise burası 60 derece. Bakın 30'un karşısı 2, 60'ın karşısı 2 kök 3 olacaktır. Benden tanjant ABN istiyor. Yani tanjant 30 istiyor. Bu da 2 bölü 2 kök 3. Yani 1 bölü kök 3 bulunur. Doğru cevabımız A seçeneğidir. BDC üçgeninde dış açıortay teoremi uygulayacak olursam bakın 5'in dış açıortaya kadar gördüğü kısım yani BC'ye oranı 4'ün dış açıortaya kadar gördüğü kısma yani BE'ye oranı eşittir. Buradan 5 tane BE 4 tane BC olur. Yani ben BC'ye 5K dersem burası 4K olacaktır. Yerleştirelim. Burası 4K. Tamam 5K olduğundan buraya K kaldı. Ayrıca ben şunu da biliyorum. Yükseklikler aynı olan üçgenlerin alanlar oranı tabanlar oranı eşit. Yani K'lık kısmı A dersem 4K'lık kısım burası 4A olacaktır. Diğer taraftan ben alan BDC'yi de bulabilirim. Nasıl? Geniş açılı üçgen formülüyle alan BDC'yi şöyle yazacak olursak bakın tabanı 5 santimetre, yüksekliği 10 santimetre bölü 2. Bu toplamda kaç aydı? 5 aydı. Buradan 5'ler sadeleşir. A eşittir 5 santimetre kare bulunur. Dolayısıyla benden alan DC istiyor. Bu da 5 santimetre karedir. Doğru cevabımız A. CD üçgeni dikkat edersek özel bir üçgen. Yani 5, 12, 13 üçgen. Dolayısıyla CE uzunluğum 13 santimetredir. Yine ben A noktasından bir dik indirecek olursam mesela BC'yi kestiği noktaya H diyelim. Dikkat edin. AHC ile CD üçgenleri eşittir. Niye? Hipotenüsler birbiriyle eş. Ortak açılar var alfa alfa. Dolayısıyla alfanın gördüğü 12 ise alfanın gördüğü 12. Beta'nın gördüğü 5 ise beta'nın gördüğü ne yapacaktır? 5 olacaktır. Benden alan ABC istiyor. Alan ABC için ben BC kenarının tamamını biliyorum bakın. Alan ABC diyelim. BC kenarının tamamı 20 santimetre. Yüksekliği buldum 12 santimetre bölü 2 bana alan ABC'yi verecek. Bu da 120 santimetre kare bulunur. Doğru cevabımız E seçeneğidir.
ABC bir dik üçgen, G noktası ağırlık merkezi. Ben kenarortay çizecek olursam ağırlık merkezinden geçer ve hipotenüsü iki eş parçaya böler. Hipotenüsün tamamı 30 cm. 15 15 bölecektir. Yani 18'in 15'i burada. Buraya 3 kaldı. Yine şunu da söyleyebiliriz ayrıca. Burada biliyorum ki ben muhteşem üçten dolayı BK diyelim buraya. BK ile KC ve AK uzunlukları da eşit olacaktır muhteşem üçten. Dolayısıyla buranın tamamı da 15 santimetre bulunur. 15'in 2K'sı yani 2 katı 10'u burada. 5'i ise buraya kaldı. 3 var 5 var, o zaman GH uzunluğu ne olur? 4 santimetre bulunur. Ben BGC'yi çizecek olursam şöyle. Biliyorum ki ağırlık merkezi alanı 3 eş parçaya bölüyordu. Dolayısıyla alan ABC'yi bulmak için şöyle bir yöntem yapabiliriz. Alan ABC 3 tane alan B, G, C diyebiliriz. Buradan eşittir 3 çarpı alan BGC tabanı 30 santimetre, yüksekliği 4 santimetre olan üçgen alandır. Buradan 30 çarpı 4 120 bölü 2 60, 60 çarpı 3'ten alan ABC 180 santimetre kare bulunacaktır. Doğru cevabımız B seçeneği. Alan ABC 54 santimetre karemiş ve bana eşitlikler vermiş. A, D, D, E ve B, E, A, H, H, G, G, F ve F, C eşitmiş. Alan ABC'yi bulmak istersem bakın A açısını alfa dersem alan ABC 1 bölü 2 çarpı 3x çarpı 2k çarpı sinüs alfadan 54'e eşit. Buradan xk sin alfa 9 santimetre kare bulunur. Ben şöyle AK'yı çizecek olursam dikkat edin, K'nın gördüğü boyalı alan A, diğer tarafta boyası alan da A olacak. Ve X'in gördüğü B ise burası da B olacaktır. Ben burada iki alanda bulabilirim. Bakın öncelikle şu maviyle taradığım bölgenin alanı bulmak için buraya ne diyelim? Alan ADG. Alan ADG bu da nedir? 2 tane A artı B'ye eşittir ki buradan bakın 2 artı B 1 bölü 2 çarpı X çarpı 2K çarpı sin alfa. Buradan 2'ler gitti. XK sin alfa geldi. Yani 9 oldu. 2 artı B'miz. Sonra bir de alan AEH'a bakacak olursak, AEH'a bakacak olursak Burası ne yapacak? Yine bu defa 2B artı A gelecek. Bu ise 1 bölü 2 çarpı 2x çarpı k çarpı sinüs alfadır. Yine 2'ler gider. Yine 9 gelir. Yani dikkat ederseniz 9 2 artı B'ye eşit. Aynı zamanda 9 2B artı A'ya eşit. Taraf tarafa toplarsam 3B artı 3A 18 olur. Her iki tarafı 3'e böldüğümüzde A artı B 6 santimetre kare bulunur. Benden boyalı alanlara artı B'yi istiyordu. Dolayısıyla cevabımız C seçeneği. ABC üçgeni 6, 8, 10 üçgendir. Dolayısıyla BC uzunluğu 10 santimdir. Ayrıca CK ve BK dış açıortay olduğundan bakın CK'dan dik indirsem, aynı şekilde K'dan buraya da dik indirsem, şu kısma x dersem burası da x olacaktır. Veya K'dan buraya da dik indirdiğimde buranın tamamı 8 artı x ise burada 8 artı x olmalı. Şuraya kalacak kısım x artı 2. Aynı şekilde burası da x artı 2 oldu. Dikkat ederseniz 2x artı 2 eşittir 10'dan x eşittir 4 bulunur. Şimdi ben x yerine 4 yazarsam burası 12 oldu. Ve şunu biliyorum. A noktasından çizdiğimde iç açıortaydır. Yani burası 45. Aynı şekilde burası da 45 derece. Yani buradaki üçgenim nedir? 45 45 90 üçgenim. Burası 12 ise aynı şekilde burada 12. Keza buradaki yükseklik de 12. Burası da 12'dir. O zaman alan BKC taban 10 santimetre, yüksekliği 12 santimetre olan üçgen alanından 60 santimetre kare bulunur. Doğru cevabımız D seçeneği. O noktası kenarortay dikmelerin kesim noktası ise bu çevrel çemberin merkezi. Dolayısıyla OA R olursa BO da R olacaktır. Ayrıca ikizkenar üçgen olduğu için AB ile AC 4 kök 6 olduğundan şöyle tepeden indirilen dikme tabanı iki eş parçaya böleceğinden bakın BC'nin tamamı 8 kök 2, o zaman burası 4 kök 2'dir. Aynı şekilde burası da 4 kök 2 olacaktır. Ayrıca Pisagor teoreminden şurası 90 derece olacağından AD'nin karesiyle 4 kök 2'nin karesi eşittir 4 kök 6'nın karesi olacak. Buradan 96 32 AD'nin karesi 64. AD buradan 8 santimetre bulunur.
AD 8 santimetre ise tamamına 8 dediğimizde bakın şurası 8 eksi R oldu. Tekrar şunu çizdiğim zaman burası da R olacak. Tekrar Pisagor yaparsam R kare eşittir 8 eksi R'nin karesi artı 4 kök 2'nin karesidir. Buradan gerekli işlemleri yaptığımda R eşittir 6 santimetre olur. R'yi de ben 6 buldum. O zaman burası da 6 oldu. 8 eksi R burası 2 oldu. Şimdi E noktası kenar orta dikmenin geçtiği bir nokta olduğu için AE ile EC eşittir. Şöyle mavili ifade bakın AE ile EC eşittir. Dolayısıyla şuradan dikkat edersem bu orta taban olur. Orta taban 4 kök 2 ise burada 2 kök 2 olacaktır. EH yüksekliği. Ben alan ODE'yi bulmak için OD taban uzunluğunu biliyorum. Kaç birim? 2 santimetre. Yükseklik 2 kök 2 bölü 2 oldu. Buradan alanımız 2 kök 2 santimetre kare bulunur. Doğru cevabımız B seçeneğidir.